Sensiz nasıl olduğumu sorma bana. O kadar ömrümde olsaydı bırakmazdın beni. Sensiz hiç çıldıracağım artık. Delireceğim valla. Hasretinden öldüm senin, yetti artık canıma. Yetti artık. Sen orada, ben burada. Aldığım müddetçe duymuyorum seni, dinlemiyorum asla. Bu bir kader. Deme, senin ömrün o kadarmış, benim ömrüm bu kadar diye. Onun için böyle vicdan toprak oldum. Sensiz diye üzdün beni işte. Üzdün beni işte. Kaderden Allah'a hasretiyle yanan, seven bir kalp. Asla aşkımsın sen yarim. Ömrüm yarım benim, tut ellerimden. Hadi gel aşk ile al beni. Artık o yanına. Hadi al beni artık o yanına.